Bugün bana dış piyasa programında eşlik edecek konuğum GCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR. Merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Hoş buldum Serdar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz biz de katılımın için. Evet, bakıldığında global tarafta yani en sıcak konu olduğu için istersen onunla başlayalım. Altın fiyatları bir tarihi zirve gördükten sonra, yani hem de 2070'lerdeki önceki test edilen zirveyi bayağı bir 70-80 dolar yukarı geçtikten sonra gelen kar satışları da aynı ölçüde sert oldu. İşte 2000 üzerinde böyle bir dip oluşumu çabası var. İşte gümüş başta diğer değerli metallerle çok eşlik edememiş gibi, altını yalnız bırakmış gibi gözüküyor. Sana göre hani bu yaşanan kar satışları hani yeniden pozisyon açmak adına bir fırsat oluşturur mu? Dolar kurundaki seyirle beraber düşünüldüğünde gram altında 2000'lere doğru bir gidiş yılın geri kalanında söz konusu olabilir mi? Yani dolar ons tarafındaki altın ve gümüş için ana senaryo sence nasıl diyerek isterseniz başlayalım sohbetimize.
Tabii altın fiyatı özellikle 2078 tüm zamanların zirvesine yakın bir haftalık kapanış yaptıktan sonra biraz daha dikkatler üzerine çekilmişti. Nitekim pazartesi günü piyasa açılışı ile birlikte biz 2144 doları görmüş olduk. Zaten uzun zamandır altınla alakalı bir yukarı yönlü beklenti genel konjonktürle devam etmekle birlikte 2000'in üzerinde aylık kapanış hiç olmadı uyarımızı sizler vasıtasıyla bizler de bu yayınlarda paylaşımımızı sürdürmüştük. Ve 2000'in üzerinde aylık kapanış yapmasıyla birlikte aslında teorik anlamda kabaca 2400'lerin önünün açıldığı bir fiyatlama beklentisi oluşmaya başladı. Ve nitekim 2070, 2075, 2078 son 3 yılda görülen bir zirve olduğu için ve sürekli buralardan döndüğü için ister istemez buranın bir teknik anlamda stop olarak görüldüğü bir ortamda o bölgenin aşılması burada hareketlenmelerin farklılaşmasına da olanak tanıdı. Bunu da bu açıdan vurgulamakta da fayda görüyorum. Tabii bu keskin hareketle birlikte daha fazlası gelebilir mi şeklinde bir pazartesi günü sendrom vardı. Ama hareket anlamında hem 2078'in üzerinde günlük kapanış yapamadı hem de burada biraz dolar temasında bir güçlenme eğilimini de görmüş olduk. Keza geldiğimiz noktada kabaca 2012 civarlarını dip kabul eden bir senaryo var. Şimdi 1800'lerden başlayan bu hareketi daha sonra 1930'lardan başlayan ve tarihi istatistiki de son 10 yıldır düzenli olarak çalıştıran bir altında bu hareketlerin bir düzeltme olduğuna yönelik düşünce ön planda. Yani benim bu anlamda işin fiyat beklentilerimi incelediğim zaman da ana eğilim pozitif ve grafiksel anlamda da 34 günlük ve 50 günlük ortalamaları incelediğim zaman en yakın ortalama şu an için baktığım zaman 34 günlük üstel hareketli ortalama 1990 dolar bölgesinden geçiyor ve bu bölge altında kalıcılık olmadığı müddetçe altın için yeni bir pozitif beklenti izlenebilir. Sadece burada dikkat edilmesi gereken en önemli hususun önümüzdeki hafta Fed'in projeksiyonları, ilaveten de Fed Başkanı Powell'ın açıklamalarında olacaktır. Çünkü piyasalarla ciddi bir ayrışma içerisinde Fed'in görüntüsü ve faiz beklentisi. Bu açıdan orada Powell mecburen şahin kalmak durumunda kalacak mı? Bu husus altının kısa vadeli seyrini yorumlayabilmek açısından önemli. Ama hem gelecek dönemde merkez bankalarının faiz indirecek olması hem de jeopolitik risk temasının mevcut bilinen ve bilinmeyen denklemlerle 2024'ü de konuşacağımız bir süreç olacağından dolayı da bu düşüşlerin tekrardan bir fırsat olabileceğini söyleyebilirim. Göstergeler dediğim gibi 1955 ve 1990 seviyelerinden geçiyor, 34 ve 50 günlük ortalamalar.
Tabii çok sert hareketler yaşandığı için ortalamadan yaşanan sapma da, yani altının daha ziyade hani forex platformlarında vesaire belirli kaldıraçla işlem gören bir enstrüman, bir emtia olarak düşündüğümüzde yani ortalamalara bu kadar uzaklaşılması da herhalde hani marjlı trade edenleri biraz daha böyle sanki düşük kaldıraç kullanmaya itiyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle diyebiliriz. Zaten özellikle bu tür varlıklarda, kaldıraçlı piyasalarda strateji oluşturanların risk yönetimini çok daha önemsemesi gerekiyor. Çünkü işin kaldıraç boyutu sermayesi üzerine ciddi bir risk ortamı oluşturabiliyor.
Evet, şimdi Fed tarafına da tabii ki yani altın içinde belirleyici, kripto varlıklar para birimleri tarafında da belirleyici. Şimdi Fed tarafına ilişkin beklentilerin bir anda inanılmaz kötümserden, yani kötümser derken dünyanın geri kalanına göre işte yani Avrupa'nın, İngiltere'nin havlu attığı bir ortamda Fed bir arttırım daha yapar mı diye 2-3 hafta öncesine kadar konuşuyorduk. Şimdi bir anda Mart toplantısında indirim ihtimalinin %50 civarında fiyatlandığı, neredeyse hakim senaryo ya da en ağırlıklı senaryo haline geldiği bir sürecin içinden geçiyoruz. Dolayısıyla hani Amerika'daki açıklanan verilerle beraber hani biraz da hani bardağın işte diğer tarafını ya da madalyonun diğer yüzünü gören işte BlackRock gibi, Goldman gibi, yani bu iyimserliği fazla abarttınız, hani Fed'in o kadar kısa sürede hamle yapması da zor gibi. Sen hani bu veriler ışığında işte hani JOLTS açıklandı, ISM bakıldığı zaman hizmet tarafı açıklandı. İşte bu hafta tarım dışı istihdam verisini, bugün özel sektör istihdam verilerini takip edeceğiz. Hani bu veriler ve büyük yatırım yabancı bankalardan gelen raporlar eşliğinde hani Fed'in duruşunun nerede olabileceğini ve hani faiz indirimlerinin hangi toplantıdan sonra gelme ihtimalinin daha fazla olduğunu düşünüyorsun?
Şimdi tabii piyasalar mevcut fiyatlama reaksiyonuyla biraz abartı bir görüntü içerisinde olduğunu söylemekte fayda görüyorum. Yani bu kadar Fed'in Mart ayına kadar indirim gerçekleştireceği bir strateji ne enflasyonda var, ne büyümede var, ne istihdamda var. Yani bu kadar agresif tonda bu kadar süreyi geri çekecek bir ortam yok. Zaten Fed üyelerinden de bunu görebiliyoruz. Ama piyasayla zaten Fed arasında yılın başından itibaren de belli ayrışmalar vardı. Ama burada ben özellikle önemli tarih olarak Haziran'ı ben görüyorum. Çünkü Haziran toplantısında projeksiyonlarda yer verilen o bir adet daha fazladan faiz artırılabilir düşüncesi, ilaveten Fed Başkanı Powell'ın basın konferansında ne işte yetememekten korkmak ya da aşırıya kaçmaktan korkmak şeklindeki ifadeleri biraz o noktada deneme yanılmayla gidilebileceğini çok net bir şekilde görmüş olduk. Ve Fed burada aslında şöyle bir senaryo ile geçti. Ya bir adet daha faiz artışı masada kalsın, biz gerekli aksiyonları sürekli olarak yapabiliriz. Ama son döneme geldikçe özellikle Kasım ortasında hem Amerika'dan hem de Euro bölgesinden hatta İngiltere'den gelen enflasyon verileri ve beklenti altında oldukça aşağı yönlü bir reaksiyon içerisine girmesi piyasaları inanılmaz bir şekilde umutlandırdı ve Merkez Bankası'na yönelik beklentilerini de şekillendirdi. Ama bugün baktığımız zaman da Avrupa'nın öncü bir faiz indirimi gerçekleştirecek Merkez Bankası sıfatıyla haber basınlarında popülerlik kazandığı bir ortamda 3 yıllık konjonktürde 2,5'luk enflasyon beklentisiyle yine haber basınlarına geçen görüntüler söz konusu. Yani o zaman şu bir gerçek. Biz merkez bankalarından şunu duyduk. %2 enflasyon hedefine ulaşana kadar sıkı para politikasına devam edeceğiz. O zaman biz buradan şunu mu anlamalıyız? Yani %2'ye ulaşmasına ihtiyaç yok. Biz enflasyonda düşüşün devam edeceğini düşünüyoruz. Bu yüzden de faiz indirimine başlayacak şeklinde mi artık bir dönüş yapacaklar? Bu konu önümüzdeki hafta aslında bir miktarda gündemi meşgul edecek ama ben piyasaların şu anki fiyatlama reaksiyonlarını el eryan gibi abartılı bulmaktayım ki zaten önümüzdeki haftada biraz önce altınla alakalı vurgularken dikkat edilmesi gerekiyor hususunda da Başkan Powell'ın vereceği mesajları çok önemsiyorum. Burada ben ekonomik göstergeleri incelediğim zaman öyle çok ciddi rehavete kapılacak bir ortamın olmadığını düşünen taraftayım. Örnek veriyorum, tarım dışı istihdam verisi Cuma günü diyelim ki 250 bin geldi. O zaman şimdi bir anda çok farklı noktaları mı konuşacağız? Yani bu yüzden de biraz daha yatırımcıların, özellikle yerli yatırımcıların kaldıraçlı piyasalardaki varlıklarda bir miktar daha dikkatli olması gereken bir haftalık bir süreçte olacağımızı söyleyebilirim.
Evet, yani tarım dışına ilişkin beklenti 180 bin, tabii 250 bin gelirse oldukça beklentiler üzeri kuvvetli bir veri olur. Tabii hani alt detaylar da işte iş gücüne katılımdan işte atıl işsizlik vesaire ya da saatlik ödemeler, işte haftalık çalışma saati, bir sürü alt detay var. Hani onlar da bir önem, geriye dönük yapılan revizyonlar vesaire. Ama şimdi sanki şöyle bir durum var. Hani Çin'den zayıf gelen ekonomik görünümle beraber ve işte ECB'den gelen açıklamalarla beraber sanki hani parite 1.10'a kadar yapacağını bu sene yaptı ve artık böyle kademe kademe geri çekiliyor gibi. Buna katılır mısın?
Tabii burada mevcut son gelen gelişmelerle birlikte paritedeki yükseliş eğiliminin biraz daha sınırlandığını gördük. Ama tabii burada merkez bankaların resmi açıklamalarını tekrardan ben dinlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hem şu anda dolar endeksinin gelmiş olduğu seviye hem de euro dolar paritesinin gelmiş olduğu seviyeleri incelediğimiz zaman acaba buralardan gerçekten yeni bir dönüşler olur mu hususunu tartışmamız gerekiyor. Yani buralardan tekrardan dolar endeksi negatif, euro dolar pozitife geçebilecek bir görüntü izlenebilecek mi? Bunun için hem data setlerini hem de merkez bankalarının açıklamalarını takip etmek lazım. Ben bu süreçte biraz daha çekimserim, yani yukarı ya da aşağı, çünkü fiyat göstergeleri tam anlamıyla burada yukarı ya da aşağı sinyalleri vermediğini söylemekte fayda görüyorum. Mesela dolar endeksi için 104, 104.50 bölgesi, euro dolara baktığım zaman kabaca 1.0750, 1.0770 bölgesi gerçekten çok önemli eşik bölgeler. Bu yüzden de biraz fiyatlama davranışlarını incelemek, geriye çekilip bu şekilde bakmak bence daha stratejik olacaktır diye söyleyebilirim.
Evet, pariteler tarafını da böyle gözden geçirdikten sonra hani Amerikan endekslerinde, tabii sadece Amerikan endekslerinde değil, yani aslında dünyanın geri kalanında gelişen piyasalar tarafında da Kasım ayı oldukça verimli geçti. Yani borsalar, işte majör endeksler işte %5 ile %10 arası, gelişen büyük piyasalar %10'lar 15'ler nispetinde yukarı geldi. Hani biz tabii Borsa İstanbul tarafında çok fayda alamadık ama global tarafta en azından majör endekslerde vesaire takip edilen bir yukarı yönde hareket oldu. Şimdi Aralık ayı ise nispeten daha zayıf başladı global tarafta da. Gerçi tabii Çin'den gelen haber akışı, Japonya belki biraz işte Tankan verisiyle kendini ayrıştırdı belki demek mümkün. Ama hani bu kuvvetli geçen Kasım'dan sonra Aralık ayı Bunu S&P 500 Amerikan endeksleri özelinde de cevaplamak isteyebilirsin. Ya da hani global MSCI tarafına da değinebilirsin. Hani çok iyi geçen bir Kasım'dan sonra Aralık, çünkü hani Noel Baba rallisi de sanki öne çekilmiş gibi bir durum oldu. Yani bu kadar kuvvetli Kasım'larda hani aynı kuvvetli bir daha Aralık'ta Noel'e kadar piyasaların gitmesi de sanki zor gibi gözüküyor. Ne dersin?
Kesinlikle katılıyorum Serdar. Zaten Kasım ortasında enflasyondaki rakamla birlikte oluşan ivme aslında nispeten de Aralık ayı içerisindeki belli fiyatlama davranışının da erkene çekilmesine sebebiyet verdi. Piyasalar çok istekli bir fiyatlama reaksiyonu oluşturdu. Nitekim baktığım zaman benchmark S&P 500 göstergesi Temmuz'daki o 4634 zirvesine çok yaklaştı. Şimdi bu çerçeveden baktığımız zaman bir de istatistiki olarak son 5-10 yıllık periyotlarda yılın son ayında çok istekli bir fiyatlama görmüyoruz endekslerin hareketlerine baktığımızda ortalama nezdinde. Bir de önümüzdeki haftada Fed toplantısı olacak ve oradan sonra zaten işin tatil boyutuna geçecek global taraftaki görüntü. Şimdi bir de enflasyon sonrasında piyasa fiyatlama reaksiyonlarında Fed'e ilişkin, ECB'ye ilişkin çok fazla daha geriye çekilen indirim fiyatlaması da halihazırda fiyatlama reaksiyonu içerisine girdiğimiz zaman endeksin buralarda sakin bir şekilde reaksiyonunu sürdürmesine çok fazla şaşırmamak lazım. Tabii endeksi çok ciddi tekrardan yukarı yönlü hareketleri görmesi, Temmuz ayındaki o bölgeyi aşması için de Fed'in piyasa iyimserliğine yakın açıklamalar gerçekleştirmesi lazım ki ben burada çok fazla o anlamda ihtimali bu kadar keskin görmüyorum. Bu sebeple de S&P'de, Nasdaq'ta, işte Dow Jones'ta, Russell'da bir miktar dalgalanma, biraz daha sakin bir seyrin devam edebilme ihtimali var. Yine 12 aylık analiz beklentilerine baktığımız zaman keza şu an için kabaca %10 civarlarında bir iyimserlik var 12 aylık konjonktürde. Bu sebeple de biraz daha en azından bu Aralık ayını daha sakin, stabil geçirecektir diye düşünen taraftayım.
Tabii Amerika'daki endekslerin hani özellikle teknoloji, işte yapay zeka vesaire tarafındaki çip üreticilerinin önemli ölçüde hani Avrupa'yı geride bıraktığı, outperform ettiğini söylemek mümkün. Şimdi uzun zamandan beri işte sermaye çıkışıyla, işte Batı'yı ne kadar karşısına aldı, işte Rusya'nın ne kadar yanında duruyor vesaire ile beraber bayağı sürüncemede kalan ve çıkışlarla beraber önemli ölçüde bazı endekslerin yarı yarıya geldiğini falan gördüğümüz Çin için, yani özellikle teknoloji tarafındaki bir atılımla hani 2024 iyi bir yıl olabilir mi? Hani biraz da uzak doğu tarafını değerlendirmeni rica edeceğim.
Zaten özellikle bu terminalde 12 aylık analiz beklentilerine baktığımız zaman da biraz daha Amerika dışındaki endeksler üzerinde daha fazla performans beklentileri var. Mesela benim notlarımda gördüğüm kadarıyla FTSE'de işte İngiltere tarafında kabaca %20, Japonya'da Nikkei'de %23 gibi, Çin'de Şangay Composite yanlış hatırlamıyorsam %28 civarlarında iyimser bir beklenti var. Ama tabii burada bu beklentiler oluşurken bir de işin büyüme tarafına da bakmak lazım. Yani Çin'in 2024 ve 2025 yılındaki büyüme rakamlarına baktığımız zaman neredeyse Türkiye'deki OVP'deki büyüme rakamlarıyla paralel bir görüntü var. %4,5, %4,4 civarlarında. Hani Çin gibi bir ülkede %5'lerin üzerinde daha fazla büyümeli şeklinde düşünce içerisinde olduğumuz bir ülkenin 5'in de altında 4'lere yaklaşabilecek bir potansiyel oluşturuyor olması borsa cephesinde bu kadar iyimserliği gösterebilir mi? Orada ayrıca bir soru işareti olabileceğini düşünüyorum. Ama bu sene vermiş olduğu fiyatlama reaksiyondan dolayı da tabii ki bir miktar orada iyimserliğin de oluşabileceği göz ardı edilmemeli. Ama büyüme performansındaki olumsuzluk şirketler üzerinde de tabii ki etkisini hissettirecektir. Belki de o beklenen performansı ulaştırmayacak, daha alt bir performansta hareketlerini sürdürebilecektir diye söyleyebiliriz. Tabii 2024 konjonktüründe merkez bankalarının faiz temposundaki o indirim süreci ne kadar gecikecek, ne kadar erkene çekilecek, şu anki bilinen piyasa fiyatlaması davranışı için konuşacak olsak orada da borsa fiyatlama reaksiyonları o dalgalanma içerisinde kendisinde bir yol haritası oluşturacaktır diye söyleyebiliriz. Tabii ki 2025 ve devamında daha iyimser şeyleri konuşacağız ama 2024 bu anlamda ilk 6 ayını acaba es mi geçeceğiz? İşte bu noktada bence Mart'a kadarki süreci dikkatli takip etmemiz gerektiğini söyleyebilirim.
Evet, istersen son kalan bir dakikamızda da petrol piyasasına ilişkin görünüm. Yani Çin'den gelen zayıf taleple beraber hani OPEC Plus'ın üretim kısıntı kararına rağmen anlamlı bir tepki olmadığı, hatta fiyatların peşi sıra aşağı gelmeye devam ettiğini görüyoruz. Bu tabii bizim için hani iyi bir haber, hani enerji ithal etmek durumunda olan ülkeler için. Ama hani bu şekilde devam eder mi? Yani Fed politikalarıyla ya da Çin'den gelecek olası toparlanmaya mı muhtaç petrol piyasası? Ona ilişkin görüşlerini de son bir dakika içinde rica ediyorum.
Burada Suudi Arabistan tarafında ek bir üretim kesintisi tarzında çok ciddi yeni haber gelmezse belki petrolde ibrenin dönüşebileceğini, yani değişebileceğini söyleyebiliriz. Yani baktığım zaman ben grafiksel anlamda hala değişen bir şey yok. Yani uzun vadeli konjonktürde benim grafiksel anlamda baktığım tarihsel olarak 233 aylık ortalama 68 dolarlardan geçiyor. Hemen bunun üzerinde 55 ve 89'luk ortalamalar var. Orası da 74-77 dolar civarlarından geçiyor. Yani henüz aslında trend değişmedi. Ama Mayıs döneminde de hatırlarsan Suudi Arabistan'ın ve Rusya'nın bir arz kesintisi haberi vardı ve 96 dolarlara yeni bir reaksiyon gerçekleşmişti. Orası da işin 70 dolar bölgesi dipti.
Evet.
Yani yeni haber akışlarında böyle bir senaryo olmazsa biraz daha stabil gider. Bu da bizim için iyi bir gelişmedir diye söyleyebilirim.
Evet, GCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret Ayyıldır'a çok teşekkür ediyoruz değerli katılımı için.